Bugünkü ilk yarışmacımız Hayri Hiç Doymaz. Hayri Bey, yarışmaya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Bilmem. Ne anlatayım?
Mesela boş zamanlarınızda ne yaparsınız?
Boş zamanlarımda yemek yerim.
Ne tür yemekler yersiniz?
Bilmem. Ne bulsam yerim.
Hayri Bey, lütfen seyircileri zehirlemeyin. Bu yarışmadaki hedefiniz nedir?
100 milyon TL.
Öyle bir para veremiyoruz.
Neyse, hadi artık soruya geçelim.
2'ye 3 eklersek sonuç kaç olur? A şıkkı, 3B şıkkı, 2C şıkkı, 3D şıkkı, fıstıklı baklava.
Bilmem. D fıstıklı baklava son kararım.
Maalesef yarışmaya 0 TL ile veda ediyorsunuz.